Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada entegrasyonlarda görmeseniz de ben gerçekten önemli olduğunu düşündüğüm bir entegrasyondan bahsedeceğim. Bu Etsy'nin Alura adında bir entegrasyonu var. Biz daha çok SEO yaparken eRank kullanıyoruz. Peki Alura neden önemli? Alura'nın farkı ne eRank'ten derseniz? Öncelikle Amazon kullanıcıları bilir. Daha önce Amazon'da satış yaptıysanız veya herhangi bir Amazon satış videosu izlediyseniz bilirsiniz. Amazon'da Helium 10 dediğimiz bir eklenti var. Bu eklentiyle biz hangi adet ürün kaç adet satmış, ayda kaç adetle satış istiyoruz, kaç adet ciro yapmış olsun, hangi kategoride olsun gibi ayarlayabildiğimiz bir sistem vardı. Helium 10'de bunu görebiliyorduk. eRank'te bunu göremiyoruz ama Alura bize aynı Etsy'nin, Amazon'un Helium 10 için olan kısmını Etsy'nin Alura kısmı gibi olmuş oluyor. Yani siz bir ürün arıyorsanız, yeni bir ürün girecekseniz, bir üretici değilseniz, yeni bir ürün fikrini bulmaya çalışıyorsanız direkt burada detaylarla bunu yapabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Bu yüzden önemli. İyi bir eklenti olduğunu söyleyebilirim. Daha da iyi bir haber vereceğim Alura ile ilgili. Alura hangi ürünün kaç adet sattığını biz eRank'te göremiyorduk. Yani şu şekilde tahmin edebiliyorduk. Etsy'de eğer satışları açıksa mağazanın satışları açık olmasından mağazanın satışlarının altındaki çizgiden anlıyorduk. O çizgiye tıklıyorduk ve satışları görebiliyorduk. Ancak hangi adetten kaç adet ürün sattığını yine anlayabilmek için tek tek saymamız gerekiyordu. Veya bu satışlar kapalı olabiliyordu ve bu satışlar kapalıyken ne yapıyorduk? Bu mağazanın aldığı yorumlara bakıyorduk ve en fazla aldığı yorumu tahminleyerek bu ürünü satıyor diyorduk. Alura bize bunu da tahminliyor. Yani diyor ki bu mağaza şu kadar adet şundan satmış, bu kadar adet bundan satmış ve bu verileri Etsy ile aynı API kullandığı için, Etsy ile bir anlaşması olduğu için doğru veriler olarak veriyor arkadaşlar. Bizzat mağazalarımızda gördük, denedik. O yüzden bunu söyleyebiliyorum. eRank'te şunu demiştim. Burada eRank'in size verdiği puan çok önemli değil. A verir, B verir, C verir, E verir. Ama satışınız iyi ise herhangi bir değiştirme yapmayın demiştim SEO anlamında. Ama Alura burada bize şunu sağlıyor. Gerçek verileri verdiği için hangi ürünü sattığını görebiliyorsunuz ve satan ürünün adetlerini de bilebildiğiniz için bu ürünün SEO'suna göre hareket edebilirsiniz. O zaman eRank kullanılmamalı mı? Var. eRank'i zaten detaylı olarak konuşmuştuk. Ben burada Alura'yı birazcık anlatmak istiyorum. Bir de Alura'da şunu sağlıyor. Şimdi eRank'te biz hangi anahtar kelimenin ne kadar aratıldığını görebiliyoruz ve rekabet oranını da görebiliyoruz. Alura'da hangi anahtar kelimenin ne kadar ciro yaptığını da görebiliyoruz. Yani işte biz bir ürün satıyoruz. Örnek veriyorum. Bu deneme mağazamızda olan ürünü söyleyelim. Ayna süs satıyoruz. Rear view cover satıyoruz. Rear view cover dediğimiz zaman bize Alura bununla ilgili ne kadar bu arama kelimesi ne kadar ciro yapıldığını gösteriyor. Bu Alura'yı inceleyerek buna bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda böyle bir ön bir anlatım yapmış oldum. Burada kötü bir haber şu: fiyatlarının birazcık yüksek olması. Fiyatlara baktığınız zaman burada görüyorsunuz ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz ama ücretsiz olarak kullanmanızda 10'ar tane veriyor ve sonrasında hemen bitiyor. Starter paketi var. Bu aylık olarak aldığınız zaman 29 dolara. Bir de profesyonel paket var. Bu da 49 dolara denk geliyor.
Eğer yıllık alırsanız bu 19 dolara, diğeri de 29 dolara denk gelmiş oluyor. Yani aslında 20 dolar çok bir para değil ama ilk etapta satış yapmıyorsanız tabii ki bu sizi zorlayabilir. Ama mutlaka free de olsa ürünlerinizin arama kelimesini görmek açısından bir Alura denemenizi tavsiye ederim. Bir diğer avantajı da şu arkadaşlar. Burada Alura mail marketing yapmanızı da sağlıyor. Bakın burada diyor ki email support diyor. Yani şunu sağlıyor aslında. Müşteri sizden sipariş vermiş ve geri bildirim yapmamış. Bu müşterilerinize geri bildirim yapmaları için mail yollayabilmenizi sağlıyor. Sizi direkt oraya atıyor ve hatırlamanızı sağlıyor aslında. Gerçekten Alura güzel bir eklenti. Şu anda Etsy'nin entegrasyonlar kısmında görünmüyor ama yakın zamanda görünecektir. Çünkü direkt Etsy API'sini kullanan bir eklenti şekli. Umarım Alura'yı incelersiniz ve sonrasında da kullanmak isteyen, deneyimlemek isteyenler deneyimlemiş olurlar. İlerleyen videolarda belki de ileri girişimcilik, ileri Etsy taktikleri eğitiminde bu Alura'yı da detaylı olarak inceliyor olacağız. Sizler de buradan ön bir bilgilendirme yapmış olalım. Sizler de görmüş olun. Yani bu eğitimde de Alura gibi bir eklenti olduğunu bilmenizi istiyorum. Alura ve Erank kullanmayı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi fiyatının bir tık ilk etap için yüksek olduğunu ben de düşünüyorum ama bu noktada bakalım bu hesapla daha önce açılmamışsa bir oluşturalım. Start free diyelim. Buradan bir mail adresi istiyor. Buraya hangisini bunu da kullandıysak artık. Tamam, bunu açtık. Kaydolsun, sıkıntı yok. Bir Etsy satıcısı mısın değil misin diye soruyor. I am Etsy satıcısı değilim dedim şu anlık. Aslında satıcısıyım. Bakın ne sağlıyor onu göstereyim. Öncelikle Alura'nın buraya bir de eklentisini ekliyorum. Alura eklenti Chrome diyelim. Yani Alura Chrome diyelim. Alura Chrome'u da eklediğim zaman şuradan açalım. Onu da ekleyelim. Bu video birazcık uzun olacak ama ben önemli olduğunu düşündüğüm için bu videoyu sizlere anlatıyorum, çekiyorum. Aynı videoyu muhtemelen ileri Etsy eğitiminde de paylaşıyor olacağım. Daha detaylısını da paylaşıyor olacağım orada. Şimdi bakın arkadaşlar, ben Etsy'ye giriyorum. Etsy'ye girdim ve bir ne yazalım? Curtain Teabag yazalım. Teabag yazdım. Veya Curtain Teabag değil de şey yazalım. Rear View Cover yazalım. Şimdi Rear View Cover yazdım. Ve geldim burada eklentiye dedim ki şurada bana bunu göster. Alura giriyor. Burada mailimizi tekrar girmemizi istiyor. Bunu tekrar girelim.
Tekrar girdiğimiz zaman inşallah şifre doğrudur. Şifre konusunda inanılmaz unutkanım arkadaşlar. Buraya tekrar yazıyorum. Rear geldi zaten. Bakın bir önceki geldi. Şu an taradığı bu ana sayfada çıkan görseller. Ben Rear View Mirror Cover'ı arıyorum ama. Bakalım bu ürün için ne diyecek? Doğru mu yazdık? Bakın çok istediğimiz ürün çıkmadı. Şuna direkt şöyle yapayım. Tamam. Şimdi daha iyi. Bakın buradan Alura Extension dediğim zaman bu ürün Black Rear View Mirror Cover 842 dolardan satıyormuş. 584 favori varmış. Ve favoriden bize ne, arama hacminden bize ne? 134 tane toplam satışı varmış. 2 tane de bu ay satışı varmış. Bize ne derken şunu söylüyorum aslında. Yani evet önemli bunlar ama satışı görmek çok çok daha değerli ve önemli. Bakın aylık satışta en yükseğe göre sıralayalım. Bakın bu Car Plant Croquet Hanging dediğimiz ürün 234 tane satmış ve bu ay 234 tane satmış ve bu ay 5400 dolar para kazandırmış. 23 dolardan satıyor. Hemen bakıyorum neymiş bu? Bakın şöyle bir ürün 23 dolara satıyor ve bu ürünü kişi, bu mağaza 23 dolara satarak bu ay biraz önce gördüğümüz parayı kazanmış durumda. Bakın burada inceleme yaptığınız zaman, burada Alura'yı açtığınız zaman ne yapıyor? Alura burada bize şu veriyi veriyor. Diyor ki bu mağaza 27.000 toplam 1185 satışı var. Bu ürünün 27.000 geliri var. Kullandığı etiketler bunlar. Bu mağazanın hangi üründen ne kadar sattığını da bize gösteriyor. Onda da mağazaya genel olarak gittiğimiz zaman, bakın gidiyorum mağazaya genel olarak. Mağaza incelemesi yaptırtıyorum Alura'ya. Şurada. Gelecek diye tahmin ediyorum. Bir saniye tekrar yapalım. Bakın bu mağaza hangi üründen ne kadar satmış? Bunu görüyoruz. Bu ay ne kadar satmış? Bakalım hangi üründen en fazla satmış bu ay. 1240 tane Car Plant Succulent'ten satmış. Car Plant Croquet Hanging'den 295 tane satmış. Bakın bunlar bu ay. Car Plant Croquet Hanging'den 234 tane satmış. 114 tane satmış gibi hangi üründen ne kadar sattığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ürün fikirleri alabilirsiniz ve aldığınız bu ürün fikirlerinin direkt ne kadar satış yaptığını görebilirsiniz ve bu da sizin için gerçek anlamda iyi olacaktır. Mesela bizim deneme hesabımız olan Car Accessoires EU'da Car Plant Succulent'te bir deneriz. Muhtemelen koyarız bugün yarın. Çok basit ve basic bir ürün. 24 dolara satıyor. Kargo alıyor mu? Kargo free. Hong Kong'dan satılıyormuş. Yani Çinli firmaların girdiği yerler çok tavsiye ettiğimiz değil ama bu ürün Türkiye'den bile satsa kâr edebilir bir ürün. Niye? Bunu yaptırma maliyetiniz 1-1,5 dolar olsa maksimum 2 dolar olsun.
Bu ürünü Ship Entegre için konuşuyorum. Ship Entegre ile 9 dolar gibi bir kargoya ek olarak gönderebilirsiniz. 11 dolar yaptı. 24 dolara sattığınız zaman %20 ben Etsy komisyonu hesaplıyorum. 25 deyip %20 alırsanız 5 dolar. 5, 9, 14, 2 dolar da ürün dersek 16 dolar ve ürün başı 8 dolar bırakıyor. Ve ürünün satış adetini gördünüz biraz önce. Tekrardan göstereyim. Bu ürün bu ay kaç tane satmış? Bakalım tekrardan. Bu ürün toplamda 7400 tane satış yapmış. Direkt buradan görebiliyorsunuz ve bu ayın da biraz önce girdiğimiz ekrandan görmüştük sanırım 300 tane 400 tane falan satmıştı bu ay. Bakalım tekrar. Bu ay 1240 tane satmış. Bakın 1240 tane satmış bu ay. 8 dolar kar ettiğinizi düşünün. 8000 dolar, 8000 hatta 9600 dolar gibi bir karınız olmuş oluyor. Bu şekilde detaylı olarak bakabilirsiniz ve satan ürünlerin direkt sayılarıyla görebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle Alura'yı tavsiye ediyorum. Bir de Alura'nın diğer özelliğini göstermek istiyorum size. Mesela Product Research diyorsunuz. Product Research dediğiniz zaman burada Product Seeker dediğiniz zaman product ile ilgili direkt bilgiler girebiliyorsunuz. İşte toplam satış şu olsun, toplam gelir şu olsun, aylık şu kadar satsın, aylık şu kadar gelir getirsin, şu kategoride olsun veya şu kategoride olmasın gibi seçebiliyorsunuz. İşte listelemenin yaşı şu süre olsun, bu süre olmasın gibi seçebiliyorsunuz ve buna göre burada size ürün tahminleri veriyor. Aynı Amazon'un Helium 10'i gibi aslında. Umarım Alura'yı beğenirsiniz ve kullanırsınız. Dediğim gibi burada 10 tane ücretsiz hak veriyor mesela ücretsiz paketinde de. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ücretsiz paketler bittikten sonra da gerekli olarak isterseniz satın alabilirsiniz. Ben Alura'yı çok sağlıklı ve mantıklı buldum. O yüzden sizlere anlatmak istedim. Daha detaylı da inceleyip sizlere gösteriyor olacağım İlerleyen videolarda. Umarım hepiniz için bol satışlar olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.